Japonya, dışarıdan bakıldığında kusursuz gibi görünen bir ülke. Düzenli, temiz, güvenli. Her şeyin bir sırası, bir zamanı, bir kuralı varmış gibi. Ama bir ülkede yaşamak, onu uzaktan izlemekten çok farklıdır. Bir ülkede yaşamak, o düzenin içinde her gün nefes almak demektir. Ve Japonya'da yaşamak, çoğu zaman bu nefesi tutarak yaşamaya benzer. Sabah saatleri. Tokyo metrosu. Vagonlar dolu. İnsanlar omuz omuza ama kimse konuşmuyor. Telefonla konuşan yok. Yüksek sesle gülen yok. Tartışan yok. Sanki herkes aynı anda sessiz kalmaya karar vermiş gibi. Bu sessizlik ilk başta huzur verir. Kimse seni rahatsız etmiyor gibi hissedersin. Kalabalık ama düzenlidir. Kaos yoktur. Gürültü yoktur. Ama günler geçtikçe bu sessizlik başka bir duyguya dönüşür. İnsan fark edilmediğini hissetmeye başlar. Kimsenin seni görmediğini, duymadığını düşünür. Japonya'da yaşamak, kalabalık içinde görünmez olmak gibidir. Günlük hayat son derece düzenlidir. Trenler dakiktir. Otobüsler zamanında gelir. Sokaklar temizdir. Çünkü herkes temiz tutar. Kurallar tabelalarda değil, insanların zihnindedir. Ama bu düzenin görünmeyen bir bedeli vardır. Yanlış gün çöp çıkarırsan kimse bağırmaz. Yanlış yerde sigara içersen kimse seni durdurmaz. Yanlış bir davranış yaptığında kimse sana ceza kesmez. Ama herkes seni fark eder. Bakışlar değişir. Mesafe artar. Sessizlik derinleşir. Burada ceza bağırmak değildir. Burada ceza sessizliktir. Burada ceza dışlanmaktır. Japonya'da yaşamak, sürekli doğru davranmaya çalışmaktır. Yanlış yapmamaya değil, yanlış görünmemeye çalışmaktır. Toplumun çizdiği çerçevenin dışına çıkmamaktır. İş hayatı, Japonya'da yaşamın merkezindedir. İnsanlar işlerine sadece para kazanmak için gitmez. İş, kimliktir. İş, toplum içindeki yerini belirler. İş, insanın kendini nasıl tanımladığını belirler. Mesai saatleri kağıt üzerinde bellidir. Ama gerçekte değildir. Saat 6'da mesai biter. Ama kimse kalkmaz. Çünkü patron hala oradadır. Çünkü ekip hala çalışıyordur. Erken çıkmak ayıp sayılır. Geç çıkmak normaldir. Hatta beklenen bir şeydir. Bu yüzden Japonya'da insanlar uzun saatler çalışır. Çoğu zaman gerçekten çalışmadan. Sadece orada olmak için. Masada oturmak için. Görünmek için. Bu baskı yıllar içinde tek bir kelimeye dönüşmüştür. Karoshi. Yani aşırı çalışmaktan ölmek. Bu bir mecaz değildir. Bu bir benzetme değildir. Bu, resmi kayıtlara geçen bir ölüm sebebidir. İnsanlar kalp krizi geçirir. Beyin kanaması yaşar.
Ve sebep olarak iş gösterilir. Japonya'da yaşamak, bedeninden çok zihnini yorar. Sürekli dikkatli olman gerekir. Sürekli uyum sağlaman gerekir. Sürekli kontrol etmen gerekir. Japonya çok güvenli bir ülkedir. Gece sokakta rahatça yürüyebilirsin. Hırsızlık oranı düşüktür. Şiddet nadirdir. Kimse seni rahatsız etmez. Ama bu güvenliğin içinde derin bir yalnızlık vardır. Kimse sana karışmaz. Ama kimse sana yaklaşmaz. Kimse seninle sohbet başlatmaz. Kimse seninle bağ kurmaya çalışmaz. Bu yüzden Japonya'da yalnız yaşayan insan sayısı çok fazladır. Küçük evlerde, dar alanlarda tek başına yaşayan milyonlarca insan vardır. Evlenme oranları düşüktür. Doğum oranları düşüktür. İnsanlar yalnızlıkla baş etmek için farklı çözümler üretmiştir. Robot kafeler, sanal arkadaşlıklar, kiralık arkadaş hizmetleri, sadece dinleyen, sadece eşlik eden insanlar. Bütün bunlar aynı ihtiyaca dayanır. Birine temas etme ihtiyacı. Bir ses duymak. Birinin varlığını hissetmek. Ama bu temas kontrollü olmalıdır. Rahatsız etmemelidir. Sorun çıkarmamalıdır. Duygusal yük getirmemelidir. Japonya'da toplum senden şunu ister. Herkes gibi ol. Bağırma, taşma, dikkat çekme, farklı olma. Bunu yaparsan sorun yoktur. Sistemin içinde sorunsuzca yaşarsın. Ama yapmazsan, sistem seni cezalandırmaz. Sistem seni yalnız bırakır. Japonya'da özgürlük vardır. Ama bu özgürlük sessizdir. Başkalarını rahatsız etmediğin sürece geçerlidir. Toplumun sınırlarını zorlamadığın sürece vardır. Japonya'da yaşamak mümkündür. Ama herkese göre değildir. Eğer düzeni seviyorsan, kurallarla barışıksan, yalnız kalabilmeyi becerebiliyorsan, sessizlikle sorun yaşamıyorsan, bu ülke sana güvenli bir hayat sunar. Ama sıcaklık arıyorsan, rahatlık istiyorsan, insanların sana kolayca yaklaşmasını bekliyorsan, hata yaptığında hoşgörü görmek istiyorsan, Japonya seni yavaş yavaş yorabilir, tüketebilir. Sessizce. Şimdi dürüstçe düşün. Bu kadar düzenin, bu kadar sessizliğin, bu kadar yalnızlığın içinde sen burada yaşayabilir miydin?